Herkese merhaba arkadaşlar. Çekilişin sonucunu açıklamaya karar verdim. Ee, biraz internette sıkıntı yaşamıştım. O yüzden biraz gecikmeli oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ancak problemi çözebildim. Çözdükten sonra da dedim hemen sizler için çekiliş videosunun sonucunu açıklayayım diye. Ee, akşam saati açıklayacağım söylemiştim ama tabii biraz heyecan var. Herkes de merak ediyor. Gene her zamanki gibi e, programı kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada Instagram'da da bir çekiliş yapmıştım. Onun duyurusunu burada yapmayı unutmuşum. Instagram sayfası olanlar varsa takip edebilir arkadaşlar. Orada da çekilişler yapıyorum. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ee, şimdi şu şekilde arkadaşlar. Gene bir kişiyi seçiyorum. Eğer o kişiye de ulaşamazsam yedek kişiyi de belirliyor. Şimdi her kullanıcıyı da bir kere say olarak kabul edecek. Şimdi yorumu getir diyorum arkadaşlar. Biraz bekletiyor tabii. Dediğim gibi gecikme oldu, kusura bakmayın. Ee, bir sıkıntı vardı internette. Ancak çözülebildi. E, tabii bu program bu arada her kullanıcıyı bir kere sayacağı için arkadaşlar her yorumu bir kere sayacak. Bunu da buradan söylemiş olayım tekrardan. Şu şekilde. Hatta biz gene katılımcıları gör diyelim. Gene galiba internet biraz donacak gibi çünkü bayağı bir sıkıntısı var galiba gene. Şu şekilde ben size göstereyim. Biraz da yavaş geçiyorum ki sizler de bakabilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan takipte kalırsanız farklı çekilişlerim de olacak arkadaşlar. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Şu şekilde katılan arkadaşları. Bu seferki katılım güzel oldu. Sanırım ee, daha çok klasik kitapların çekilişini yapmak daha güzel. Ben de onun kanaatindeyim. E, güzel bir çekiliş oldu. Umarım devamı da olur. E, dediğim gibi şöyle tekrardan göstereyim. Şimdi çekilişi başlat diyorum. Mehmet Çenkçi kazanan arkadaşımız. Eğer ona ulaşamazsam arkadaşlar yedek arkadaşımız da İlayda. Bu şekilde göstermiş olayım. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi takipte kalırsanız arkadaşlar başka çekilişlerim de olacak. Vlog çekilişleri gelecektir muhtemelen bundan sonra. Ama arada süs eşyaları falan satın alıp sizlere hediye etmeyi düşünüyorum. Takipte kalırsanız görürsünüz. Benim bahsedeceğim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Katılan arkadaşlar tekrardan teşekkür ediyorum. Gün içerisinde arkadaşa yazacağım zaten. Eğer ulaşamazsam dediğim gibi yedek arkadaşımız da İlayda. Tekrardan teşekkürler. İyi günler.